Ve iç siyasetle devam edelim sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Gaziantep'teydi. beş bin yüz on üç deprem konutunun teslim töreninde konuştu. Muhalefetin hali içler acısı dedi. Otobüs seferlerini bile doğru düzgün işletemiyorlar sözleriyle belediyelere hedef aldı. Erdoğan'ın hedefinde grup toplantısında bavulla şov yapan C H P Genel Başkanı Özgür Özel de vardı.
Latife Hanım, enişte tapuyu yengeme veriyoruz. Öyle mi? Hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün altı Şubat depremlerinde ağır hasar alan illerimizden Gaziantep'teydi. beş bin yüz on üç konutun teslim törenine katıldı.
Asrın felaketinde milletimizin yanında en güçlü şekilde sarsılmaz bir kale gibi dimdik durduk. Hızlıca asrın inşasını başlattık. Geçen hafta Maraş'ta yüz elli beş bininci yuvamızın anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ettik. Öyle laf ola beri gele yok. Burası öyle Özgür Özel'lerin, şunların bunların laf yapıp icraat yapmadıkları bir iktidar değil.
Deprem bölgesinde atılan adımları anlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Verdiğimiz tüm sözlerin arkasındayız dedi.
Allah'ın izniyle iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar yirmi dört bin yüz doksan biri Gaziantep'imizde olmak üzere on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin altı yüz seksen sekiz bağımsız bölümü teslim edeceğiz. Vatandaşlarımıza meydanlarda verdiğimiz tüm sözlerin arkasındayız. yirmi iki yıllık iktidarlarımızın hiçbir döneminde milleti hayal kırıklığına uğratmadık. Ana muhalefet gibi sırf seçim kazanmak için bol keseden vaat dağıtıp göreve gelince hepsinin üzerine sünger çekenlerden olmadık.
C H P İstanbul İl Başkanlığı'ndaki para kuleleri skandalını görmezden gelip meclis kürsüsünde bavul şov yapan ana muhalefet lideri Özgür Özel'e de seslendi Erdoğan.
Muhalefetin içler acısı halini artık anlatmaya gerek dahi duymuyoruz. Ne vizyon var ne proje. Ülkeye ve millete hizmet etmek gibi bir dertleri yok. Bakınız, kule deyince bizim aklımıza ilk olarak deniz seviyesinden beş yüz seksen yedi metre yüksekliğe sahip Çamlıca Kulesi geliyor. Kule deyince bakıyorsunuz Sayın Özel'in ve belediye başkanlarının aklına sadece para kuleleri geliyor. Para kuleleri dışında ortada işte bizim eserimiz diye gösterebilecekleri hiçbir icraatları yok.
Grup toplantısında konser bahanesiyle yapılan soygunu anlatmak yerine çıkmış en iyi bildikleri iş olan paradan kule geliyor.
C H P'li İzmir ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarına da ayrı bir parantez açtı. İzmir Körfezi kaderine terk edildi diyen Erdoğan, belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçları üzerinden de sert mesajlar verdi.
Bunların aklı fikri ceplerini doldurmakta, yandaşlarını zenginleştirmekte, milletin paralarını har vurup harman savurmakta. Otobüs seferlerini bile doğru düzgün işletemiyorlar. İzmir Körfezi zaten kaderine terk edildi. Umurlarında bile değil. Her şeye para buluyorlar ama iş Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlara gelince kırk dereden su getiriyorlar. Yani nereden tutsanız elinizde kalan beceriksiz, vizyonsuz bir zihniyetle karşı karşıyayız. Ne diyelim? Allah bunların yönettiği belediyelerde yaşayan vatandaşlarımıza sabır versin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem konutlarının teslim töreninin ardından partisinin Gaziantep sekizinci olan il kongresine katıldı. Konuşmasının önemli bir bölümünü Suriye'de yaşanan gelişmelere ayırdı.
Suriye'de artık siyasi ve diplomatik olarak yeni bir gerçeklik vardır. Suriye tüm etnik, mezhebi ve dini unsurlarıyla Suriyelilerindir. Kendi ülkelerinin geleceğine karar verecek olan da Suriye halkıdır. Bölücü terör örgütünün selden kütük kapma hevesiyle hareket ettiğinin farkındayız. Milli güvenliğimizi tehlikeye atacak hiçbir hamleye izin vermeyeceğimizin bilinmesini isterim.
İktidarın Suriye politikasını eleştiren C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e de tepki gösterdi.
Kendisine tavsiyem şudur. Siz Şam rejiminin değil, Türkiye'nin ana muhalefet partisisiniz. Gelişmelere Ankara merkezli bakmanız beklenir.